Efendim, Türkiye'nin sanayi bölgelerinden Gebze, ihracatta önemli bir yeri bulunan, istihdam konusunda da yüz doksan bin kişiye iş sağlayan Gebze'de firmalar hala çalışacak personel arıyor. Arkadaşımız Erkan Turan'ın Gebze'de bir çikolata fabrikasındaki izlenimleri geliyor şimdi ekranlarınıza.
Ekonominin kalbinin attığı Gebze'den iyi günler efendim. Şu anda görüyorsunuz arkada müthiş bir çalışma var. Bulunduğumuz yerde tatlı mı tatlı bir fabrika. Neler yapılıyor? Çikolatalar, şekerlemeler. Yani insan kendisini burada Charlie'nin çikolata fabrikasında hissediyor. İşte son aşamasına gelmiş ama biz bunların nasıl yapıldığını birazdan konuşacağız.
Tabii bir sanayi kenti Gebze. Anadolu'nun her tarafından temin etmek isteyen aileleri kalkıp geldiği ve anormal derecede bir nüfus yoğunluğu oluşan bir bölgedeyiz. Baktığımız zaman kırk beş vilayetten büyük bir yer Gebze. Ve on tane organize sanayi bölgesi var. Türkiye'nin hiçbir yerinde bu kadar sanayi bölgesini görmek mümkün değil. Her geçen günde nüfus artıyor. Bu nüfusla beraber bizlere belediye başkanı olarak düşen görevlerimiz var. İnsanların zorunlu yaşadığı bir kent değil, yaşamaktan bir keyif aldığı bir kent haline getirmek için gayret gösteriyoruz yaptığımız hizmetlerle beraber. Bununla beraber de istihdam anlamında ciddi çalışmalarımız var. İş bulmak isteyen vatandaşların da taleplerini alarak onları işverenle buluşturuyoruz. Gebze'de şu anda bütün sanayici iş, işçi arıyor. Ama işi beğenmeme var Gebze'de. Tespitler bu. Yani bütün sanayici arkadaşlarla toplantı yapıyoruz. Bize tek söyledikleri şu: işçi bulamıyoruz. Şu anda eleman sıkıntısı var, eleman bulamıyor. Elemanlar iş beğenmiyor. Ya ücretinden dolayı beğenmiyor, ya ort- çalışma ortamından dolayı beğenmiyor, ya işin çalışma koşulları anlamında işi beğenmeme var ama kesinlikle Gebze bölgesinde işçilik, işsizlik sorunu yok. Şu anda çoğu fabrika eleman arıyor, bulamıyor.
Bölgemizde yüz doksan beş bin sigortalı çalışan sayısı vardır. yüz doksan beş bin. Küçümsenecek bir rakam değil. Bölgemizde ikamet eden insanların sayısı altı yüz beş bin civarındadır ki Türkiye'de kırk yedi ilden büyüktür. Türkiye'nin başkenti Ankara. İşte sanayinin başkenti de Kocaeli'dir. Ama Kocaeli'nin kalbi de Gebze'dir. Bunu kabul etmek lazım.
Bizim bölgemizde işsizlik sorunu yok. Mesleksizlik sorunu var. Yani şu koskoca müessesede görüyorsunuz ara eleman sıkıntısı var. Bizim bölgede işsizlik sıkıntısı yok. Biz de bu ara eleman sıkıntılarını çeşitli kurumlarla ortaklaşa yaptığımız eğitimlerle gidermeye çalışıyoruz.
Bu kadar tatlı arasında ne yapıyorsunuz? Kendinizi nasıl durduruyorsunuz?
Tabii çok da fazla durduramıyoruz. Kilolarımızdan da gözüktüğü gibi. Ama tabii yıllardan beri bu işin içerisindeyiz, alıştık artık. Günlük belirli bir miktar tadıyoruz, ondan fazla yemiyoruz. Genelde ürünlerimiz çikolatada hediyelik, ikramlık grup e, ürünlerimiz var. Çocuk çeşidi dediğimiz bar tipi ürünler var. Küçük gramajda. Endüstriyel dediğimiz büyük gramajlı ürünlerimiz var. Şekerlemede yine ikramlık segmentimiz ve güncel çeşit dediğimiz ürünlerimiz var. Yani yirmi beş ila otuz beş gram aralığında ürünlerimiz var. Ve küçük minik gramajlı ikramlık ürünlerimiz var.
Tadına bakmak istesek yakalayabilir miyiz? <laughs> Burada çikolata.
Tabii birazdan
Şimdi yakalamak lazım değil mi efendim tadına bakmak için? Evet, bizim için böyle hazırlandı. Biz hemen şöyle arkadan bir tane alıyoruz. Tadına güzel bir şekilde bakıyoruz. Oldukça güzel.
ben günde iki yüz grama yakın yiyorum bundan. Evet, sürekli yiyorum.
Çalışanlar yiyor mu?
Genelde onlar da yiyorlar. Yani her ne kadar çikolata tesisinin içerisinde olmak bazılarını bıktırıyor gibi düşünseler de belirli miktar herkes yiyor yani.